Bu kulüp genellikle yüksek dozda alkol ve uyuşturucu, cinayet gibi şiddet olayları, intihar veya taşıt kazaları sebebiyle 27 yaşında ölen ünlü müzisyen, sanatçı, oyuncu ve sporculardan oluşmaktadır. Araştırmalar bu istatistiksel yükseklik iddiasını çürütmüş olsa da bu fikir ünlü isimlerin ölümlerini izleyen bir kültürel fenomen olarak varlığını sürdürmektedir. Bu fenomenin ortaya çıkması şöyle olmuştu. 1969 ile 1971 yıllarında birkaç popüler müzisyenin hayatını kaybetmesi bu yaşta ölümlerin daha fazla olduğu inancına yol açmıştı. İstatistiksel olarak yapılan çalışmalar sonucunda 25 ve 32 yaşlarındaki benzer artışlarla karşılaştırıldığında 27 yaşındaki ölümlerde herhangi bir olağan dışılığın rastlanmadığı ortaya çıkmıştır. 2011 tarihli British Medical Journal yayını, genç yetişkin müzisyenlerin diğer yaşıtlarına göre daha yüksek ölüm oranı olduğunu şöyle ifade etmişti. Popülerlik müzisyenler arasında ölüm riskini artırabilir ama bu durum 27 yaşa özel değildir cümleleriyle ortaya koymuştur. Brian Jones, Jimi Hendrix, Janis Joplin ve Jim Morrison gibi ünlüler 1969-1971 döneminde 27 yaşında hayatlarını kaybettiler. Bu rastlantı bazı yorumlara yol açmış ancak 1994'te Kurt Cobain'in 27 yaşındayken ölümüne kadar 27'ler Kulübü fikri kamuoyunda yankı bulmamıştı. Charles Cross'a göre medya ve internetin artan önemi, dergiler, televizyon ve Cobain'in annesinin röportajı bu teorilerin ortaya atılmasına sebep oldu. Yazar, Cobain'in annesinin The Daily World gazetesindeki söyleşisinden alıntılanan "Şimdi o gitti ve o saçma kulübe katıldı. Ona o saçma kulübe katılmamasını söylemiştim" ifadesinin Hendrix, Joplin ve Morrison'ın aynı yaşta ölümüne atıf yaptığını belirtmişti. Rock'n'Roll'un En Büyük Efsanesi kitabının yazarı Eric Segalset ise Cobain'in annesinin bu cümlesinde Cobain'in iki amcası ve babasının amcasının ölümüne referans yaptığını söylemişti. Cross'un ifadesiyle olaylar bazı komplo teoricileri tarafından Kurt Cobain'in 27'ler kulübüne girmek için ölüm zamanını hesapladığı gibi absürt ifadelerin ortaya çıkmasına kadar yol açtı.
2011'de Amy Winehouse 27 yaşında hayatını kaybedince medyanın 27'ler Kulübü'ne ilgisi yeniden ortaya çıktı. Amy Winehouse ölümünden 3 yıl önce 27 yaşında ölmekten korktuğunu dile getirmişti. British Medical Journal'da yayımlanan Aralık 2011 tarihli çalışma, müzisyenlerin ölüm riskinde 27 yaşında bir artış olmadığı sonucuna ulaştı. Ele alınan müzisyen grubu için 20'li 30'lu yaşlarda ölüm tehlikesi yükselişi olsa da bu durum 27 yaşa özgü olmadığı 2015'te çıkan The Independent makalesinde popüler müzisyenlerin 27 yaşında ölme ihtimalinin daha fazla olmadığına dair istatistiki kanıtlar sunmuştur. Bu kulüp bilimsel araştırmalardaki gibi sadece rastlantısal mı yoksa 27'ler fenomeni bir gerçek mi? 27'ler kulübüne girmiş birçok ünlü isim var ama ben size aralarından seçtiğim 7 ünlü müzisyenden bahsedeceğim. 1. Robert Johnson. 1938'de ölen blues müzisyeni Robert Johnson 27'ler kulübüne üye olan ilk isimdir. Robert Johnson için ruhunu şeytana sattığı söylenir. Şeytanın ise ruhuna karşılık gitarının akordunu değiştirip ona geri verdiği söylenir. 1990'da yapılan bir araştırmaya göre ise Robert Johnson'ın gitarı gerçekten farklı bir şekilde akortluydu ve bunu asla kimseye öğretmiyor ve onu kendi başına gitar akordunu yaparken de gören olmamıştı. 16 Ağustos 1938'de ise çalıştığı barın sahibi tarafından karısıyla beraber olduğu için zehirlenerek öldürüldü. 2. Brian Jones. Grubun yükselişinde önemli bir paya sahiptir. Gruptan ayrıldıktan bir ay sonra kendi evinin havuzunda ölü bir şekilde bulunmuştur. Rolling Stones grubunun kurucu üyesi İngiliz rock müzisyenidir. 3. Jimi Hendrix. Jimi Hendrix 27 Kasım 1942'de Seattle'da doğdu. Hendrix, solak bir gitarist olmasına rağmen sağ eller için yapılmış olan bir gitarı çalması onu insanların gözünde popüler yapmıştı. İlk konserini isimsiz bir grupla bir sinagog içerisinde vermiştir. 18 Eylül 1970'te Londra'daki Semerkant Oteli'nin zemin katında ölü bulunmuştur. Ölüm sebebi aşırı içki ve uyku hapından olduğu düşünülüyor. Baygın haldeyken kusmuştur ve kusmuğunun nefes yolunu tıkamasından dolayı boğulmuştur. 4. Janis Joplin.
19 Ocak 1943 tarihinde Teksas'ta dünyaya geldi. Gençlik yıllarında sanatçı kişiliğini fark eden ailesi onu bu alanda kendini geliştirmesi için teşvik etti. 18 yaşına geldiğinde Teksas'taki birçok yerel kulüpte sahne almaya başladı. 1963 yılında okulunu bıraktı ve müzik kariyeri üzerine yoğunlaşmaya karar verdi. 1963 yılında otostopla geldiği California Dream'de hippi hareketine dahil oldu. Kısa zaman içinde San Francisco ve Venice plajındaki kafe ve kulüplerin ayrıcalıklı bir müdavimi haline geldi. Kaliforniya'da geçirdiği 2 yılın ardından kontrolünü büyük oranda kaybeden Janis, alkol ve amfetamin kullanmaya başladı. Bu gidişe dur demek için kasabasına geri dönerek ayrıldığı okuluna yeniden kaydoldu. Okulunda çok başarılı olmasına rağmen bu doğrultuda gelişmekte olan hayatından hiçbir zaman memnuniyet duymadı. Janis, küçük kasaba yaşamına ayak uyduramayacağını anlar anlamaz Kaliforniya'ya geri döndü. Bundan sonraki süreçte müzik kariyerinde bir sürü başarıya imza atmasına karşın hep önüne uyuşturucu bağımlılığı çıktı ve onu olumsuz etkiledi. 1969 yılının sonunda bu gidişatın doğru olmadığını fark ederek tüm bağımlılıklarına son verdi ve yeni bir başlangıç yapmak için The Full Tilt Boogie Band adlı grubu kurdu. 1969 yılında Pearl albümünün kayıtları için stüdyo çalışmalarına başladı. Ancak ihtiyaç duyduğu ilhamı bulmak için yeniden eroine başvurdu. 4 Ekim 1970 günü henüz 27 yaşındayken Los Angeles'taki otelinde aşırı dozda eroin yüzünden hayatını kaybetti. 5. Jim Morrison. 8 Aralık 1943 tarihinde Florida'da doğmuştur. Amerikalı rock grubu The Doors'un söz yazarı ve vokali olmuştur. 1964 yılında üniversitedeki profesörlerden biri Morrison'ın sinema üzerine olan yeteneğini fark eder ama müzik sinemanın önüne geçecektir. Üç arkadaşıyla kurduğu The Doors grubu onu dünyaca ünlü bir yıldız yapacaktır. 1966'da başlayan profesyonel kariyeri 1971 yılına kadar uzanır. O yıl dinlenmek ve alkolle uyuşturucuyu bırakmak için sevgilisi Pam ile Paris'e giden Jim, çok genç bir yaşta ve sadece 5-6 senelik bir kariyerle aramızdan ayrılmıştır.
Bir küvette ölü bulunmuş ve son sözleri de "Orada mısın Pam?" olmuştur. Hayatı boyunca hatta günümüzde bile anlaşılamamış adam olan Morrison, kötü çocuk imajının arkasındaki dahiyi ne gizledi ne de teşhir etti. Tahmini IQ'su 149 olarak belirlenmiştir. Ölümüyle ilgili çeşitli spekülasyonlar halen daha ortaya atılmaktadır. Bazıları intihar etti derken bazıları Hawaii'de yaşadığını öne sürmektedir. Birçok hayranı da doğu ülkelerinden birisinde yıllardır inzivaya çekilmiş olduğuna inanmak ister. 6. Kurt Cobain. 20 Şubat 1967'de Washington'da dünyaya geldi. Kurt 8 yaşındayken anne ve babası boşandı. Annesine göre Kurt'ün bunalım günlerinin başlangıcı bu olaydı. 9 yaşına kadar sadece Beatles dinleyen Kurt, babasının bir plak şirketine üye olmasıyla Led Zeppelin, Black Sabbath ve Kiss gibi grupları dinlemeye başladı. Çeşitli gruplarda çaldıktan sonra 1987 yılında grubun bas gitaristi ile Nirvana'yı kurdu. 1992 yılında Nirvana MTV Video Müzik Ödülleri'nde en iyi grup ve en iyi alternatif klip ödülüne aday gösterilerek tırmanışa geçti. İkinci albümleri Nevermind'ın satışı sadece ABD sınırları içinde 5 milyonu aştı. Gitar çalmak, söz yazmak, şarkı söylemek harikaydı ama Kurt ünlü olmak istemiyordu. İnsanların aşırı ilgisi onu rahatsız ediyor ve çok saçma geliyordu. Mide ağrılarının dayanılmaz olmasından dolayı ve bundan kurtulabilmek için eroin kullanıyordu. 24 Şubat 1992 tarihinde Kurt Cobain, Waikiki şehrinin ıssız bir bölgesinde hiçbir mezhebe ait olmayan bir bayan rahip ve şahit olarak da bir yolcu eşliğinde Courtney Love ile evlendi. Kurt Cobain'in eşi 1992 yılında bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Kurt Cobain uyuşturucudan kurtulmak için hastaneye yatsa da kısa süreli sağlık ve uyuşturucu açısından hayatında düzelmeler yaşasa da uyuşturucuyu bırakamamıştır. 8 Nisan 1994'te Kurt'un cesedi Seattle'daki evinin garajının üzerindeki odada alarm sistemi yerleştirmek için gelen bir elektrikçi tarafından bulundu. Kotunu, gömleğini ve ayakkabılarını giymiş olan Kurt, göğsünün üzerinde bir pompalı silah ile sırt üstü uzanmış durumdaydı. Tek bir kurşun ile suratını dağıtmıştı. Cesedin yanında bir takım kişisel eşyalarla birlikte bir de intihar mektubu bulundu. Ama zamanla ortaya çıkan deliller ölümünün intihar olup olmadığı konusunda kafa karıştırdı. Örneğin Cobain'in kanında yaklaşık 1.52 mg eroin bulundu. Bu yaklaşık 3 tane iğneyi peş peşe vurmaya denkti ve bu imkansız olarak bilinir. Ayrıca bu kadar uyuşturucu kullanıp tüfeği yüzüne doğrultarak tetiği çekmesi imkansızdır. Ve kendini vurduğu zannedilen tüfekte öldüğü gün elleri çıplak halde olmasına rağmen parmak izine rastlanamamıştır. Bu yüzden ölümünün cinayet mi yoksa intihar mı olduğu tam olarak kanıtlanamamıştır. 7. Amy Winehouse.
14 Eylül 1983'te Londra'da dünyaya geldi. Winehouse, Musevi olmakla birlikte Yahudi olmaktan gurur duyuyordu fakat dindar değildi. Winehouse bir röportaj sırasında "Bana Yahudi olmak gerçek bir aile olarak birlikte olmaktır" demiştir. Winehouse boynunda sık sık Davud'un Yıldızı madalyonu taşıyordu. İngiliz şarkıcı ve şarkı söz yazarıdır. Back to the Black albümü ile 2006'da en iyi yeni sanatçı, yılın kaydı, yılın şarkısı dahil olmak üzere 6 dalda Grammy ödülüne aday gösterildi ve 5'ini kazandı. Böylece bir gecede en çok ödül kazanan kadın şarkıcı rekorunu kırdı ve 5 Grammy kazanan ilk İngiliz şarkıcı oldu. Madde bağımlılığı ve ruh sağlığı sorunları yaşamaktaydı. Winehouse, Londra'daki evinde 23 Temmuz 2011 tarihinde ölü bulundu. Uzun sürenin ardından ölüm nedeninin alkol zehirlenmesi olduğu anlaşıldı.